Merhaba arkadaşlar. Calo Indoor tanıtmaya devam ediyorum. Uygulama iki gün önce aktif duruma geldi. Bugün size slipper yani terlik ve pumper yani şekilden şekile girmeden videolar çektim. Şimdi son ayakkabımız olan Clever'dan bir video çekeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani siz bilgilerini de çekiyorum. Pumper'da özellikle gerçekten maymun durumuna düştüm. Alan zaten dardı. Ama inanın hiç sıkıntı değil. Zaten takipçi sayım zaten çok fazla değil. Ama etiketten gelen çok oluyor. Move to Earn'ü etiketlediğim zaman Step Up'ta da çok fazla gelen vardı. Bunda da yine gelen olacak. Abone ol-, olursanız sevinirim ama olmasana da sıkıntı değil. En azından ben Telegram linklerini atıyorum. Gelip e, oradan bilgilenebilirsiniz ve oyuna girebilirsiniz. Evet, şimdi e, üçüncü ayakkabımız olan Clever'dan devam edeceğiz. Şöyle üç ayakkabım var burada da. dört enerji. Şu level dokuz olan ve base'leri Base'leri bence çok iyi olan yedi iki beş yedi beş sekiz sekiz altı ki önemli olan performans recovery. İkisi de çok iyi. E, puanlarını da dağıttım zaten. E, şimdi Clever'da bakalım kaç puan alacağız. Ortalama zaten iki e, iFit alıyoruz. iki iFit'in altına hemen hemen pek düşmüyor ama konsantre olmak ve alışmak çok önemli arkadaşlar. Bunlar tekrar söylüyorum, daha ilk yapışlar, ilk yapışlar olduğu için henüz alışamadığımız için e, vücudumuz da, çünkü bakın hantal vücut e, alışması da hemen birdenbire olmuyor arkadaşlar. Yani üç dört gün, bir hafta geçtikten sonra bu oyunlar leblebi gibi, çerez gibi gelebilir. Kışın da e, Move to Earn sevenler için evde bunları yapmak bence e, çok eğlenceli, çok keyifli olacak. Hem de bir yandan para kazanmış olacaksınız. E, iFit şu anda sıfır elli küsürlerde e, ama ben e, rahatlıkla e, Calo'da olduğu gibi iki dolar üç dolar seviyesini bulacağını düşünüyorum. O yüzden oyunda tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi değil ama hani ben eğlendiğim için söylüyorum. Bence güzel, keyifli ve adamlar başarmış arkadaşlar. Ben e, çünkü bayağıdır bekliyorum ilk girenlerdenim ve bu kadar başarılı bir oyun yapacaklarını açıkçası tahmin etmiyordum. Acaba oyunda hata mı var? Çünkü çok uzadı çıkması diye düşünürken gerçekten keyifli, güzel bir oyun yapmış arkadaşlar adamlar. Hem oyun yapmışlar hem de para kazanıyorsunuz. Evet, şimdi üçüncü ayakkabımız benim level dokuz olan bir ayakkabım var, Clever. Bunu da muhtemelen level on dokuza, yirmiye, belki de otuza çıkartacağım. Ee, şimdilik level dokuza yeni aldım zaten. Dün başladım level basmaya. Level dokuza aldım. Ee, oyunumuzu oynayalım. Sonra level atlatmaya da devam edeceğiz. Evet, level dokuz olan ayakkabımızdayız. Çıktık. Çıktık. Devam ediyor video çekmeye, evet. Şöyle level dokuzda start diyorum.
Arkadaşlar televi-, televizyona yansımış halde zaten daha kolay oluyor. Ama Pumper'da mesela televizyondan bakmadım. Evet. Burada tekrar düşük, orta ve hızlı var. Hard var. Ben sizin için hard'da yapacağım. Hızlı da yapacağım sizin için arkadaşlar. Evet. Koyduk. Geldik. Hemen algıladı. Hiç beklemedi. Direkt algıladı arkadaşlar. Evet. Bekliyorum. Televizyon uzağımda kaldı. Ya iyi yapamayabilirim. Televizyon, televizyon arkadaşlar tersinde kaldı biraz. Ama gayet güzel. Güzel gidiyor.
Ya niye yapıyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet keyifli bir oyun. Bu şekilde yapıyorsunuz. Evet, bitti. iki yirmi iki aldık. Müzik sesi çok geldi. Evet, buradan çıkalım. Size müzik sesi çok geldi mi bilmiyorum. Bana çok geldi, o yüzden çıktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz da bu şekildeydi. Kusura bakmayın, televizyon çaprazında kaldı. Çok düzgün göremedim. Ama yine bu oyunda gayet keyifli, güzel bir oyun. iki yirmi iki aldık. Ee, iFit gayet de güzel bir kazanç sağladık. Ee, arkadaşlar sorularınız olursa sorabilirsiniz. Telegram linklerini de paylaşacağım yine. E, sizler için de video çekmeye devam edeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Ee, yani biraz zor olsa da güzel, keyifliydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.